Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günde özel ve güzel paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar sizler için ekranların ve dizilerin başarılı oyuncularından olan şık ve yakışıklı oyuncumuz Gökhan Alkan'dan yepyeni paylaşımlarından videolar hazırladım. Umarım böyle videolarımı çok beğenirsiniz. Gökhan Alkan'ın özel paylaşımlarından hazırlanmış videoları YouTube kanalımda izlemek için kanalıma destek olarak abone olmayı, bildirim butonlarını basmayı unutmayın. Gökhan Alkan'ın özel ve şık paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemeye devam edin. Şimdi benden şimdilik bu kadar. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, sağlıklı kalın, izlemede kalın.